Merhaba arkadaşlar. Bugün Test Okul Yayınları'nın e, problemler Problemler iki fasikülünün fasikül bitirme testindeki soruları çözeceğiz. Testte olmayanlar da yine dinleyerek bilgi sahibi olabilirler arkadaşlar. Problemler hakkında böyle soru çözelim istedim. Faydası olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, birinci soruyla başlıyoruz. A B iki basamaklı bir sayı olmak üzere K A B işlemi nasıl tanımlanmış? A artı B, yani e, iki basamaklı sayının basamaklarının toplamı A artı B'den iki çıkartılarak, mesela K yirmi üçü iki ile üçü toplamış, ikiyi çıkartmış, üç diyor. K A B sayısı ne olacak? A ile B'yi toplayacağım. iki çıkartacağım. Sonuç neymiş? on. Buradan A artı B'yi ne buluruz arkadaşlar? on iki. Bu eşitliği sağlayan iki basamaklı en büyük A B doğal sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar bu, bunlar birer rakam olacağı için A'yı en fazla dokuz seçebilirim. B de bu durumda üç olur. Toplamda e, yazdığımızda da A B sayısını ne buluruz? doksan üç olarak buluruz. Toplamları on iki oldu. Sayımız da doksan üç olmuş oldu. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Aşağıda birden beşe kadar numaralandırılmış beş kutu verilmiştir. Bu kutuların dört tanesinde altışar gramlık, bir tanesinde onar gramlık bilyelerden yeterli sayıda vardır diyor. Her kutudan kutuların üzerine yazan sayı kadar bilye alınıyor. Yani birinci kutudan bir tane, bundan iki tane, bundan üç, bundan dört, bundan da beş tane bilye alınıyor. Bu kutulardan alınan bilyelerin toplam ağırlığı yüz iki olduğuna, gram olduğuna göre on gramlık bilyelerin bulunduğu kutunun numarası kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Hepsinde altışar gramlık bilyeler olsun. Toplam kaç tane bilye var o zaman? beş çarpı altı bölü ikiden toplam formülünden on beş tane bilye var. Ve hepsinin altı gram olduğunu düşünürsem on beş çarpı altıdan doksan gramlık bilye yapar. E, toplamda kaçtı? yüz iki idi. Ben doksan buldum. Bu aradaki fark zaten on gramlığın farkı arkadaşlar. yüz ikiden doksan çıkarttığımda on iki gramlık bir fark var. Bu on iki gramda arkadaşlar ben ne aldım? altı aldım. on olanların farkı. Aradaki fark nedir? Yani ondan altıyı çıkarttığımdaki fark dört. O zaman bu on iki gramı dörde bölersem kaç tane on gramlık bilye olduğunu bulurum. üç tane diye buluyorum arkadaşlar. Yani üç tane on gramlık bilye var. O zaman hangi kutudadır? üç numaralı kutudadır. Sayısı kadar, üstünde yazan sayı kadar bilye vardı.
Bu şekilde ikinci soruyu çözdük. Üçüncü sorumuza bakalım. Elif elindeki boncukları yan yana duran on bir kutuya aşağıdaki koşullara uygun biçimde yerleştiriyor. Her kutuda en az bir boncuk vardır. Yan yana olan herhangi iki kutuda toplam en çok on üç boncuk vardır. Yani herhangi ikisi on üç. Arkadaşlar Elif bu kutulara en çok kaç tane boncuk yerleştirir diye soruyor. Şöyle kırmızı yeşil kırmızı yeşil kırmızı yeşil en son nerede bitecek arkadaşlar bu? Ee, burada yeşil gibi göstermiş fakat kırmızıda bitecek. Çünkü ikili ikili aldığımızda onuncusu yeşile denk gelecek, on birincisi kırmızıya denk gelecek arkadaşlar. Demek istediğim bir tane fazladan kırmızı var. O zaman ben kırmızı olan kutuyu, kırmızı olan kutuyu sayısını en yüksek seçersem, olabilecek en yüksek sayıyı seçersem kırmızıdan bir tane daha eklediğim için olabilecek en çok olur. Zaten ikisi on üç olduğu için atıyorum yediye. yediye kaç seçebilirim? on üç olması gerekiyordu. on dört seçsem on, yedi seçsem on dört olur. O yüzden altı seçtim, on üç olur. Yani yediye altı da seçebilirim ama ben kırmızının olabildiğince büyük olmasını istiyorum. Çünkü ekstradan bir kırmızı ekleyeceğim için. Yoksa toplamları zaten on tanesinin yüz otuz olur arkadaşlar. Şimdi orası ama şöyle tekrar yapayım. Burada bir tane kırmızı var. Neyse. En az, her kutuda en az bir boncuk olduğu için arkadaşlar toplamları da on üç olduğu için bunda on iki tane olsun, bunda bir tane olsun. En az bir tane var dediği için yani şöyle bir şey olacak. on iki tane bir tane, on iki tane bir tane. Bu şekilde devam ediyor. on iki tane bir tane, en son bir tane daha on iki geldi. Arkadaşlar burada kaç tane var? Ee, on iki artı bir on üç taneden beş tane var. Ben biraz önce on taneymiş gibi düşündüm. Yanlış oldu. on üç taneden beş tane olacak. Çünkü on taneyi ikiye böldüm. beş, beş tane. Yani ikişerli olarak düşündüğümde on üç, on üç, on üç şeklinde olacak. beş tane var. Bir de artı on iki mi var? E beş kere üç on beş, beş kere bir beş, altmış beş artı on ikiden toplam yetmiş yedi olarak en çok olabilecek boncuk sayısını bulmuş oluyoruz. Yani burada fazlalık olana en büyüğü atamaya çalıştık arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Elinde yeterli sayıda sarı, mor ve pembe renkte taş bulunan Sümeyra sırasıyla iki sarı, üç mor, dört pembe taşı ipe dizmiş. Sonra taşların bu dizilimini korunacak şekilde aynı işlemi belirli sayıda tekrarlayarak bir kolye yapmıştır. Sümeyra bu kolyeyi boş bir takı kutusunun içine yerleştirdiğinde kolyedeki bazı taşların kutunun iç kısmında, diğerlerinin ise şekildeki gibi dış kısmında kaldığını görüyor. Arkadaşlar bakın iki sarı, üç mor, dört pembe. Bu şekilde devam ediyor. Bir tane örüntü dışarıda kalmış. Ee, arka kısmında ise arkadaşlar iki sarı var burada.
üç pembe, yani şu üç pembe aslında içerideki bir örüntünün devamı. Ekstra bir de iki sarı da kalmış arkadaşlar. Şimdi kutunun içindeki pembe sayı, pembe taşların sayısı. Şöyle düşünelim. Kutunun içinde n tane örüntü olsun. Yani şu iki sarı, üç mor, dört pembeden n tane olsun. Şu pembeyi de içine katıyorum yalnız. Bunu dikkate alalım. Pembeyi de içerideymiş gibi düşüneceğim o pembe boncukları. Tamam. N tane de kaç tane pembe taş vardır? Şimdi bir örüntüde dört tane pembe var. Bir tanesinde dört pembe var. O zaman n tanesinde arkadaşlar n çarpı dört tane pembe taş vardır. Pembe taşların sayısı kutunun içindeki mor taşların sayısından. Şimdi bir tane de bakın bir tane de üç tane mor var. Bir tanesinde üç mor. O zaman içeride n tane var demiştik. N tane mor olacak. Pardon, n çarpı üç tane mor olacak arkadaşlar. Fakat şuna dikkat etmemiz lazım. Ben bu n taneyi alırken şu dört pembeyi içeride kabul ettim. Fakat dışarıda, o zaman içeridekiler dört n'den bir tane eksik olacak aslında. Bir dörtlük eksik olacak bu pembe sayısı. Neymiş? Mor taşların sayısından üç fazlaymış. Yani aralarındaki fark üçmüş. Buradan n'i ne buluruz arkadaşlar? yedi olarak buluruz. Yani içeride yedi tane örüntü varmış gibi düşünebiliriz. Kolyede kullanılan toplam taş sayısı kaçtır diyor. Arkadaşlar içeride n tane var demiştik. Şu pembeyle birlikte. Bir de dışarıda şurada artı bir tane var. Yani toplam n artı bir tane örüntü. N artı bir tane örüntü. Ve her bir örüntüde kaç tane taş var? iki, üç, beş, dört daha dokuz tane var. Fakat şuradaki iki sarıyı unutmayalım. Bir de artı iki tane sarımız var. N'i yedi bulmuştuk. O zaman burası sekiz olur. sekiz çarpı dokuz ne olacak? yetmiş iki. Artı iki daha yetmiş dört tane arkadaşlar. Burada taş kullanılmış dedim. Neyi yanlış yaptık? İşlemde neyi yanlış yaptım acaba? dört, üç daha yedi. Evet, en, en yedi bulduk. yedi, bir daha sekiz, dokuz dedik. Toplam taş sayısı. Tekrar, tekrar, tekrar bakayım. Ee, pembe taşların sayısı kutunun içindeki mor taşların sayısından üç fazla. Pembe taşların sayısı. Kutunun içindeki pembe taşların sayısı kutunun içindeki mor taşların sayısından. Mor taşlardan n tane var çünkü mor içeride kalmış. Tamam. Ee, n tane var dedim. N çarpı dört tane olması lazım da dört tanesini çıkarttım. İçeride dört eksi dört tane eksi dört tane var. Ee, her birinde üç mor vardı. O zaman n çarpı üç tane mor var. Tamam. Neyi fazladan hesapladım acaba? üç n'i çıkarttık. N yedi. iki, üç daha beş, dört daha dokuz.
Allah Allah. Ne yanlış hesapladım ya? Cevap neymiş bir de ona bakayım. kırk yedi diyor. kırk yedi diyor, ben yetmiş dört bulmuşum. Acaba şıkları mı yanlış koydular diye düşünüyorum şu anda. Tekrar bir kontrol edeyim ama arkadaşlar şu an bir yanlış göremiyorum. Çünkü bu sorulardan daha önce de çözdüm, yani ilk defa çözmüyoruz. iki sarı, üç mor, dört pembe diyor. üç ile ikiyi topladım, beş, dört ekledim, dokuz. Normalde toplamında dokuz tane olması lazım. Dışarıda bir örüntü var, içeride n tane var dedik. Pembeyi de kattık hatta. Tamam. Ee, pembe de içeride olsaydı içeride n tane örüntü olacaktı. Bir tanesinde dört pembe ise n tanesinde dört çarpı n tane pembe olur. Her birinde dört tane olacağı için. Bir tanesinde üç mor varsa içeride üç çarpı n tane de mor vardır. dört n eksi dört. dört n eksi dört. Evet, eksi üç n. Arkadaşlar sanırım şıklarda bir yanlışlık olabilir diye düşünüyorum. Yani çünkü ben yetmiş dört bulmuşum. Onlar da kırk yedi yazmış. Bir acayiplik var. Siz bir yanlış görürseniz bana yazın muhakkak. Ama ben bu şekilde buldum. Şimdi burayı sildik. Devam ediyorum beşinci soruya. Bir sınava giren öğrencilerin sınavdaki net sayısı doğru cevapladığı soru sayısından yanlış cevapladığı soru sayısının bir bölü dördünün çıkarılmasıyla hesaplanmaktadır. Yani aslında dört yanlış bir doğruyu götürüyor arkadaşlar. Asude ile Beril'in girdikleri bu sınavdaki doğru cevaplandırdıkları, yanlış cevaplandırdıkları ve boş bıraktıkları soru sayıları ile ilgili bazı bilgiler verilmiş. Beril ne diyor? Eğer boş bıraktığım her soruya doğru cevaplasaydım sınavdaki net sayım Asude ile aynı olacaktı. Diyelim ki A tane doğrusu var, B tane de boşu var. B tane boş doğru olsaydı diyor. Öncelikle yirmi dört yanlış var. Ben bunu dörde bölersem ne olur? altı tane neti gitti. A eksi altı oldu. Bir de buna boşları doğru yapsaydım dediği için bu da B tane olur. Asude'nin net sayısına eşit. Asude'nin net sayısı ne olacak arkadaşlar? on altıyı dörde böldüm. dört yanlışa gidecek. seksen bir net. Yani A artı B ne oldu? altıyı karşıya atarım. Eksi altı artı altı olarak gider. seksen yedi. Bu sınavdaki soru sayısını bulmamız lazım. A artı B seksen yedi ise seksen yediye ben bir de yirmi dört eklediğimde arkadaşlar sekiz, dokuz, on, yüz on bir tane soru varmış bu sınavda. Sonra ne diyor? Bu iddia doğru olduğuna göre bu sınavda Asude'nin boş bıraktığı soru sayısı. Yani seksen beş ile on altıyı toplayalım. bir, sekiz, dokuz, on, yüz bir. E yüz on birden yüz bir çıkartırsak arkadaşlar Asude on tane soruyu boş bırakmıştır diyebiliriz. Bu soruyu hepiniz yaparsınız muhakkak.
Ne sayılarıyla fazlaca ilgilendiğimiz için. Evet. Altıncı soruya geldik. Aşağıdaki haritada A ve B kentleri arasındaki bir yolda trafiğin akıcı olduğu yerler yeşil renkte, trafiğin yoğun olduğu yerler ise kırmızı renkte gösterilmiştir. A kentinden yola çıkan bir otomobil trafiğin akıcı olduğu yerlerde saatte altmış kilometre, trafiğin yoğun olduğu yerlerde ise saatte on beş kilometre hızla giderek B kentine varmıştır. Eğer bu yolun tamamını akıcı trafik olsaydı otomobil B kentine on iki dakika daha erken varabilecekti. Bu ne demek? Arkadaşlar otomobil e, on iki dakika gecikmiş. Yani on iki dakika aralarında fark var. Buna göre otomobilin trafiğin yoğun olduğu yerlerde geçtiği toplam süre kaç dakikadır diyor. Şimdi ben yoğun olduğu yerlerin uzunluğuna x birim desem. Normalde arkadaşlar ne diyor? Bunu altmış kilometre hızla gitseydi, ben bunu kilometreyi dakika cinsinden dediği için arkadaşlar metreye çevirdim. altmış bin metre olsaydı t dakikada gitsin. Fakat bu yolu <clears throat> ne kadar hızla gitmiş? on beş kilometre. Onu da metreye çevirdim. on beş bin çarpı t artı on iki. Yani aralarındaki fark on iki dakika olduğu için bunu ekledim. E bu ikisi birbirine eşit mi? Eşit. Çünkü yollar eşit. Şöyle yazarsak. Yani buradaki sıfırlar, şuradaki t'yi unutmuşuz. Şuraya yazayım. Şöyle sadeleştirirsek arkadaşlar. Evet. üç tane sıfır götürdüm. Şurada fazladan sıfır atmışım. yüz elli kilometre olmuş orası. Şunu sileyim bir tanesini. Neden silmiyor? Evet. Şunun bir tanesini fazla atmışız. Şu üçü gitsin. Ee, tamam. Şu an doğru oldu. on beş ile de altmışı sadeleştirdiğimde arkadaşlar dört olarak bulurum. Yani burası dört T oldu. Karşıda ne kaldı? T artı on iki kaldı. Buradan üç T eşittir on iki ise T'yi ne bulurum? dört olarak buldum. Bana yoğun olduğu yerlerdeki toplam geçen süreyi soruyordu. O da T artı on iki toplam geçen süre. dört artı on ikiden on altı dakika olarak bulurum bu soruyu. Yani yoğun gittiği yerlerin uzunluğundan, işte hızlı gitseydi ne olurdu, yavaş gitse ne, gitseydi ne olurdu diye düşünerek yaptık arkadaşlar. Şimdi buraya bakalım. Bir masa firması A B C olmak üzere üç tür masa üreterek satmakta ve sattığı bu ürünlerin bir kısmını müşteriler tarafından firmaya iade etmektedir. Bir ay boyunca firmanın bu masalara ait satış miktarının sayıca dağılımı şekilde birdeki daire grafiğinde, satılan bu yatakların iade yüzdeleri ise şekil ikideki sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu ay boyunca B tür masalardan dört yüz tane satılmış ve bu ay boyunca satılan A masalarının yüzde yirmi üçü iade edilmiştir diyor. Ben burada x tane satılmış olsa dedim. Bu x'in bakıyorum A masasının yüzde kaçı iade edilmiş? yüzde onu.
Kaça eşitmiş bu? yirmi üçe. E o zaman x'i ben buradan ne bulurum arkadaşlar? iki yüz otuz. Bakın şuradaki iki yüz otuz tane A masasından satılmış. dört yüz tane B masasından satılmış. B'den de ne kadar iade edildiğini bulalım. dört yüz tanenin yüzde kaçıymış? on ikisi. Bu da arkadaşlar dört çarpı on ikiden kırk sekiz tane iade var B'den. Bunu bulduk. Bana C'den ne kadar iade var diye soruyor. Önce C'den ne kadar satıldığını bulmam lazım. Arkadaşlar burası yüz elli ise eğer üç yüz altmıştan yüz elli çıkarttığımızda şurasının toplamı iki yüz on derece olacak. iki yüz on derecelik kısımda ne kadar masa satmışım ben? dört yüz artı iki yüz otuzdan altı yüz otuz masa satmışım. O zaman yüz elli derecelik kısımda ne kadar masa satmışımdır diyeyim. Şurayı Y ile göstereyim. Biraz önce X'i kullandık. yüz elli çarpı altı yüz otuz bölü iki yüz on. Bununla bunu sadeleştirdiğimde üç. Bu da ne yapacak? dört yüz elli. Yani C'de dört yüz elli tane masa sattım. Ne kadar iade? yüzde dördü. <clears throat> Bunu beşe böldüm. iki, kırk beşi beşe böldüm. dokuz, ikiyi dörde böldüm. iki, dokuz kere ikiden on sekiz tane de C'den iade var arkadaşlar. kırk sekiz ile on sekizi topladığımızda toplam altmış altı tane masa iade edilmiş. kırk sekiz artı on sekiz. Daire ve sütun grafiğini aynı anda kullanarak soruyu çözdük. sekizinci sorumuza bakalım. Şehirler arası yolda sabit hızla Rize'ye giden bir araç sürücüsü saat onda şekil birdeki tabelayı, saat on kırk beşte de şekil ikideki tabelayı görmüştür diyor. Yani arada bir kırk beş dakikalık zaman var. Bakalım Trabzon üzerinden baktığımızda yüz altmıştan yüz on beşe ne kadar yol gitmiş? Arkadaşlar kırk beş kilometre yol gitmiş. Ne kadar zamanda? kırk beş dakikada. Bakın kırk beş dakikada kırk beş kilometre. Yani bunu direkt x eşittir v çarpı t'den de yapılabilir. Ben ee, ne diyor bana? Rize'de kaçta olur? Şu şekil bire göre davranırsam saat kaç burada? on. Rize'ye kaç kilometre var? iki yüz kırk kilometre. O zaman diyeceğim ki iki yüz kırk kilometre kaç dakikada olur arkadaşlar? Tabii ki buradan e, iki yüz kırk dakika deriz. iki yüz kırk dakika kaç saat olur arkadaşlar? iki yüz kırkı altmışa bölersek bir saat altmış dakika olduğundan dört saat olarak buluruz. E saat ondu. dört saat sonra ne olacak? Saat on dört olarak bulurum. X eşittir V çarpı T'den de kesinlikle yapabilirsiniz.
Ama oran orantıdan da çok rahat gözüküyor. Başlangıçta yüz yirmi yaprağı bulunan bir defterin baştan belirli sayıda yaprağı önlü arkalı çizgili, kalan yapraklar ise önlü arkalı karelidir. Asel bu defterlerin baştan yirmi dört ve sondan on yaprağını önce kullandığı için defterden koparıyor. Yani toplam otuz dört sayfayı koparttı. Toplam kaç sayfa vardı? yüz yirmi sayfa vardı. otuz dördünü çıkarttığında ne kadar kaldı? seksen altı yaprak kaldı. Sonra defterin tam ortasını açtığında şekildeki gibi soldaki sayfanın çizgili, sağdaki sayfanın ise kareli olduğunu görüyor. E bunun tam ortası ne olacak arkadaşlar? kırk üçüncü sayfa. kırk üç yaprak olacak. E, <clears throat> seksen altı, kırk üç, evet doğru. Defterin başlangıçta kareli yaprak sayısı kaçtır? Yani arkadaşlar bakın baştan yirmi dört sayfa koparmıştım. yirmi dörde kırk üçlük kısmı çizgili. kırk üçe on kısmı da kareli olmuş olacak. E bu da ne olur arkadaşlar? elli üç yaprak kareli olmuş olacak. <clears throat> Şöyle bakayım. Evet, elli üç yaprağı kareli olmuş olacak arkadaşlar. Baştan ve sondan yırttıklarını ekledim aslında üzerine. Evet, onuncu sorumuza bakalım. Bir sana, sinemada film başlayana kadar her biri iki ya da üç dakika süren toplam on iki farklı reklam verilmiştir. Her iki reklam arasında bir dakikalık boşluk vardır. İki reklamın başından son reklamın bitimine, bitimine kadar kırk dakika geçtiğine göre üç dakikalık reklam sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki dakikalıklara x tane, üç dakikalıklara y diyeyim. Toplam kaç reklam? on iki reklam var. Her iki reklam arası bir dakikaysa on iki reklamda on bir tane ara vardır arkadaşlar. Bir de artı buna on bir dakika e, ara verilecek. Bu ara süresi. İki reklamın başından son reklamın bitimine kadar kırk dakika diyorsam şimdi on bir dakika bir kere ara var. Sonra iki dakikalık reklamdan x tane var. iki x dakika burada geçti. üç dakikalıktan y tane var. üç y burada geçti. Toplam kaç dakikaymış bu? kırk dakika. Buradan iki x artı üç y eşittir yirmi dokuz olarak bulurum. Yukarıdan x artı y'yi de on ikiyi buraya yazarsam iki bilinmeyen denklem sisteminden bana üç dakikalık reklam sayısını sormuş. Yani y'yi sormuş. X'i yok edelim buradan. Eksi iki ile çarptığımda arkadaşlar burada y kalır. yirmi dokuzdan da yirmi dört çıkarttığımda beş kalır. Yani üç dakikalık reklam sayısı beş tanedir diye buluyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar son iki tane sorumuz kaldı. Yarısı su dolu bir kabın altına, yarısı su dolu bir kabın altına üçte biri su dolu olan başka bir kap şekildeki gibi konulmuştur. Yani arkadaşlar şuradaki kabın yarısı doluysa ben bunun e, tamamına iki x dersem x'lik kısmı dolu. Alttaki kap neydi? üçte biri su dolu olan başka bir kap şekildeki gibi konulmuştur diyor. O zaman ben buna da üç y derim. Hatta on ikisi dediği için ben ona on iki y diyeceğim. Neden dediğimi şurada söyleyeyim. Diyor ki üstteki kaba kırk litre su eklediğinde alttaki kaptan altı litre su taşacağını. Evet arkadaşlar, kırk litre su eklediğimde ne olacak? Yukarıdaki x'i doluydu. Yani burada x doluydu. O zaman boş olan x bir kere dolacak. Artı. Aşağıdakinin ne kadarı doluydu bu arada onu belirlemedik. üçte biri su doluydu. on iki y'ydi tamamı. üçte biri ne olacak? dört y'si dolu. E dört y'si doluysa geriye kalan sekiz y'si boş mudur? Evet. sekiz y. Yani x dolacak, sekiz y dolacak. Bir de dışarıya altı litre su taşmış. Artı altı ne ile doldu bunların hepsi? kırk litreyle. Sonra on dokuz litre su eklediğinde alttaki kabın on ikide beşinin boş kaldığını gözlemlemiştir diyor. Şimdi ne olacak yine? Yukarıdaki bir kere dolacak, bir x litre oraya geldi. Aşağıdakinin on ikide beşi boş kaldıysa arkadaşlar ne kadarı doludur? yedisi, yedi y'si doludur. Yani beş y'si boşsa yedi y'si doludur arkadaşlar. E dört y'si zaten doluydu. O zaman bir de üç y'lik buraya mı eklenmiş oldu? Neydi? on dokuz litrede. Yukarıdakini de düzenlersek x artı sekiz y. altıyı karşıya attığımda ne olacak? otuz dört olacak. Bana ne lazım? X ve y'yi bulmam lazım sanırım. Şöyle yapalım. Şurayı eksiyle çarparsam sekiz y'den üç y çıkarttım. beş y x'ler zaten gitti. otuz dörtten de on dokuz çıkartırsam arkadaşlar ne olur? on dokuz, yirmi olsa on beş olacak. Y de buradan üç bulunur. Y'yi üç bulduktan sonra üç kere üç dokuz. X'i de zaten direkt on olarak bulabiliriz. Tamam. Buna göre Cansu üstteki kaba on altı litre su eklerse üstteki kabın alacağı toplam iki x'ti. Yani burası aslında yirmi litre su alıyor. on litresi dolu. E, on altı litre su ekliyorsa ne olacak? altı litresi aşağıya akacak. Şimdi aşağının dört y'si doluydu. Y'yi ne bulduk? üç. Hatta şöyle diyelim. on iki çarpı üçten otuz altı litrelik su alıyor. dört y'si dolu. dört çarpı üçten on iki litresi dolu.
on iki litresi dolu. Ne kadar daha eklendi üstüne? altı litre daha eklendi demiştim. Çünkü yukarıdaki on litre dolduktan sonra aşağıya bir altı litre daha eklenecek. Toplam ne kadar olacak arkadaşlar? on iki artı altıdan on sekiz litre olacak. Diyor ki kaçta kaçı dolar? E, toplam otuz altı litreydi. on sekizi doldu. bir bölü ikisi doludur diye buluruz arkadaşlar. Aslında zor bir soru değil. Ama biraz azıcık aslında işlemli. Buradaki olayı anladıktan sonra işlem yapmak çok daha kolay olacak. Şimdi buraya bakalım. Aslı'nın elinde her birinin kenar uzunluğu birer birim olan on beş tane sarı, on beş tane mavi, on beş tane pembe küp vardır. Aslı bu küplerin bazılarını aralarında boşluk kalmadan uygun şekilde masanın üstünde yerleştirerek çeşitli küpler oluşturmaktadır. Örneğin dört sarı, iki mavi, iki pembe küpü dizerek aşağıdaki küpü oluşturmuştur. iki birim karelik bir kenara iki birim olan bir küp oluşturuyor. E, ne, ne kadar küp kullanıyor arkadaşlar? ikinin kübünden sekiz tane kullanıyor. sekiz tane küp kullanmış oluyor. Aslı bir ayrıt uzunluğu üç birim olan. E, üç birim olacaksa üç üzeri üçten yirmi yedi tane küp kullanması lazım. Diyor ki sarı küpün sayısının kullandığı mavi küpün sayısına oranı üç bölü yediymiş. Sarı, mavi dersek buraya üç x diyeyim, buraya yedi x diyeyim arkadaşlar. Bir de kim var tabii ki? Pembe. Pembenin oranını bilmiyoruz. Şimdi bunları x'leri bir seçsem biri üç, biri yedi olacak. Toplam yirmi yedi. yedi üç daha on tane olacak. Ee, geriye yirmi yediden on çıkartırsam arkadaşlar şöyle diyeyim. Bunu üç, bunu yedi seçtiğimde toplam on olacak. Pembeden on yedi tane kullanması lazım. Fakat kaç tane var? on beş tane var. Olmadı. O zaman x'i iki seçelim. üç kere ikiden buraya altı kullansın. yedi kere ikiden burayı on dört kullansın. Topladığımda yirmi olur. Pembeden kaç tane kullanır arkadaşlar? yedi tane. Hepsinden yeterli miktarda elimde var. Ve yapabilirim. Pembe küp sayımı da yedi olarak bulmuş oldum arkadaşlar. Ve son soruyu çözdük. Problemlerle ilgili, en azından bazı problem çeşitleriyle ilgili böyle bir tekrar yapmış olduk. Kendinize iyi bakın. İyi, iyi günler, iyi çalışmalar.